KONDOSAN.
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok eskiden uzak ülkelerin birinde bir kral yaşarmış. Bu kralın en küçük kızı çok ama çok güzelmiş. Babası onu çok severmiş. Doğum gününde oynaması için ona küçük bir altın top hediye etmiş.
Çok teşekkür ederim babacığım. Bayıldım. Ama biliyor musun çok tuhaf. Çünkü dün akşam rüyamda bu topun aynısını bana çok yakışıklı bir prensin hediye ettiğini görmüştüm.
Kral kızının saçlarını sevgiyle okşamış.
İnşallah bir gün sen de evlenip yuvanı kuracaksın benim güzel kızım. Belli mi olur? Belki rüyandaki prensle evlenirsin.
Prenses altın topu alıp hemen sarayın bahçesine çıkmış. Havaya hop hop atarak oynuyormuş. Fakat birden altın top elinden fırlamış ve yuvarlanmaya başlamış. Gölün kenarında uzun uzun otlar varmış. Ne kadar aradıysa prenses topu bulamamış ve ağlamaya başlamış.
Ne kadar dikkatsizim. Nasıl oldu da elimden düşürdüm? Ben şimdi babama ne diyeceğim?
Aniden bir ses duymuş.
Vak! Vak! Ağlama lütfen. Kızların ağlamasına hiç dayanamam. Yanıma gel.
Bu da ne? Bu ses de nereden geliyor?
Birden ortaya yemyeşil bir kurbağa çıkmış. Prenses şaşkınlıkla ona bakıyormuş. Hiç konuşan bir kurbağa görmemiş ki.
Konuşan bir kurbağa mı? Bu nasıl olur?
Ben çok özel bir kurbağayım. Müsaade edersen sana yardım etmek istiyorum prensesim. Altın topunu suya girip sana geri getirebilirim.
Çok sevinirim. Babam sana yaptığının karşılığını mutlaka verir. Ne olur getir onu bana.
Hayır, ben kral hazretlerinden bir şey istemiyorum. İstediğim şey seninle arkadaş olmak. Ancak bunu kabul edersen sana topunu bulup getiririm.
Nasıl olur? Sen ve ben nasıl arkadaş olacağız ki?
Mesela birlikte yemek yiyeceğiz, birlikte uyuyacağız, bahçede birlikte dolaşacağız. Altın topunla birlikte oynayacağız. Ha, bir de bana şarkı söyleyeceksin. Seni duymuştum. Sesin çok güzel.
Çaresiz kalan prenses o an mecburen kabul etmiş.
Tamam, nasıl istersen. Yeter ki topumu bulup getir bana. Nasıl olsa onu bir şekilde kandırırım. Ufacık kurbağa bana istediğini yaptıramaz.
Kurbağa suya dalıp altın topu çıkartmış ve prensese fırlatmış. Onu alan prenses arkasını dönüp saraya doğru koşmuş. Kurbağayı beklememiş bile. Kurbağa da arkasından baka kalmış. Ertesi gün babasıyla kahvaltı ederken aralık kapının birinden kurbağa zıplaya zıplaya gelip masaya çıkmış.
Günaydın kral hazretleri. Günaydın prensesim. Bana verdiğin sözü tutacaksın değil mi güzel prenses? Birlikte kahvaltı yapmaya geldim.
Bu kurbağa konuşuyor. Neler oluyor kızım? Ve ne sözünden bahsediyor bu kurbağa?
Evet babacığım, konuşuyor. Dün bahçede karşıma çıkınca ben de çok şaşırdım. Ama tam o sırada senin hediye ettiğin altın topum suya düşmüştü. Ve bu kurbağa onu benim için çıkarttı.
Evet kral hazretleri. Prenses de bana arkadaşlık etme sözü verdi. Bu yüzden sizi rahatsız ediyorum. Lütfen beni affedin.
O zaman sözünü tutmalısın güzel kızım.
Masaya hemen yeni bir servis açılmış. Başlamışlar birlikte kahvaltı etmeye.
Ay, midem bulandı.
Ama prenses çaresizmiş. Babasına karşı gelmek istemiyormuş. O gece de yanındaki yastığa zıplamış. Birlikte uyumuşlar. Tabii prenses uykusunu hiç alamamış. Sabaha kadar kurbağaya değmemek için kıpırdamadan bir köşeye sıkışıp kala kalmış. Böylece günler geçmiş. Prenses nereye giderse kurbağa da peşindeymiş. Minik kurbağa çok da güzel masallar biliyormuş. Geceleri prensese masal anlatırmış. Bahçede dolaşırken çiçekler toplar, prensesin saçına takarmış. Bir müddet sonra prenses kurbağaya o kadar alışmış ki biraz görmese merak ediyormuş. Sevmeye bile başlamış. Kurbağa bir gece prensese,
Ne olur bu gece de sen bana masal anlat ve de bir de ninni söyle. Benim de annem vardı ve küçükken bana hep ninni söylerdi.
prenses güzel sesiyle onu ellerinin arasına alarak başlamış ninni söylemeye.
Çok duygulanan kurbağacığın gözünden bir iki damla yaş akmış. Arkadaşını üzgün gören prenses yanağına bir öpücük kondurmuş. Birden kurbağa yakışıklı bir delikanlıya dönüşmez mi? Prens fırlayarak ayağa kalkmış ve prensese kim olduğunu ve başına gelenleri anlatmaya başlamış.
Hain bir cadı beni bu hale soktu. Tek kurtuluşum güzel bir kızın beni öpmesiydi. Sayende bu kötü sihirden de kurtuldum. Prenses, lütfen benim eşim olur musun?
Bir anda olan biteni anlamaya çalışan prenses şaşkınlık içindeymiş. Çünkü karşısındaki rüyasında ona altın topu hediye eden prensmiş.
İnanamıyorum. Tabii ki olurum. Hadi babama haber verelim.
Hemen krala gidip olan biteni anlatmışlar. Kral ne kadar şaşkın olsa da biricik güzel kızının rüyalarındaki prensle evlenecek olması onu çok sevindirmiş.
Oo.
Prenses ve prens ömür boyu mutlu mesut yaşamışlar.
Hadi hemen oyunumuzu indir, elmaları topla ve sen de kendi Pamuk Prenses stilini yarat.
Hey çocuklar, yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.